Babil'in gizemli bahçeleri ve aşkın iksiri. Babil'in kalbinde, Fırat Nehri'nin kıyısında, göğe doğru yükselen muazzam bir yapı, asma bahçeleri, tüm ihtişamıyla yükseliyordu. Kral Nebukadnezar tarafından, memleketinin yeşil tepelerini özleyen eşi Kraliçe Amitis için inşa ettirilen bu bahçeler, dünyanın dört bir yanından getirilen nadide bitkilerle süslüydü. Ancak bu bahçelerin derinliklerinde, gizli bir geçitle ulaşılan, kimsenin bilmediği bir bahçe daha bulunmaktaydı. Bu bahçe, diğerlerinden farklı olarak, sadece geceleri açan, ay ışığıyla beslenen, gümüş renkli çiçeklere ev sahipliği yapıyordu. Efsaneye göre bu çiçekler, ay tanrıçası Selene'nin gözyaşlarından yaratılmıştı ve sadece dolunay zamanında açarlardı. Kraliçe Amitis, bu gizli bahçenin varlığını biliyordu. Çünkü bu bahçe, onun en büyük sırrını saklıyordu, ay çiçeklerinin büyülü gücünü. Kraliçe Amitis, bu çiçeklerin kendisini genç ve güzel tuttuğuna inanıyordu. Her dolunayda gizli bahçeye gider, ay çiçeklerinin ışıltılı taç yapraklarından toplar ve onları özel bir iksir hazırlamak için kullanırdı. Bu iksir, ona sadece güzellik değil, aynı zamanda ölümsüzlük de bahşediyordu. Kraliçe Amitis'in sırrı, saraydaki kıskanç bir nedime olan Lamia tarafından öğrenildi. Lamia, kraliçenin güzelliğine ve gençliğine o kadar imreniyordu ki, onun sırrını öğrenmek için her şeyi yapmaya hazırdı. Bir dolunay gecesi, kraliçeyi gizli bahçeye kadar takip etti ve onun ay çiçeklerini topladığını gördü. Lamia, o andan itibaren, kraliçenin sırrını ele geçirmek için planlar yapmaya başladı. Bir sonraki dolunayda, kraliçenin gizli bahçeye gittiği sırada, Lamia da oradaydı. Kraliçe ay çiçeklerini toplarken, Lamia ortaya çıktı ve onu yakaladı. Kraliçeyi etkisiz hale getiren Lamia, çiçekleri çalmaya çalıştı. Ancak kraliçe son bir hamleyle, çiçeklerin büyülü gücünü kullanarak Lamia'yı etkisiz hale getirdi. Lamia, sonsuza dek gizli bahçede hapsolmuştu. Olaydan sonra Kraliçe Amitis, sırrını daha da sıkı korudu. Ay çiçeklerinin büyülü gücünü sadece kendisi için kullandı ve Babil'in asma bahçelerinin en gizemli köşesinde sonsuza dek yaşamaya devam etti. Ancak Lamia'nın hapsi, ay çiçeklerinin büyüsünü zayıflatmıştı. Artık çiçekler sadece güzellik değil, aynı zamanda yaşlanma sürecini yavaşlatan bir etki de sağlıyordu.
Kraliçe Amitis, bu durumu kabullenmek zorunda kaldı. Yıllar geçti ve Kraliçe Amitis, Babil'in asma bahçelerinin sembolü haline geldi. Onun güzelliği ve bilgeliği, tüm diyarlarda konuşuluyordu. Ancak kraliçenin kalbi, gizli bahçede hapsolan Lamia'nın intikam hırsıyla kararmıştı. Lamia, her dolunayda, ay çiçeklerinin büyülü gücünü kullanarak, kraliçeye lanetler yağdırıyordu. Bu lanetler, kraliçenin ruhunu yavaş yavaş tüketiyordu. Bir gün, Kraliçe Amitis, çok sevdiği biricik kızını kaybetti. Kızının ölümü, kraliçeyi derinden etkiledi. Yaşadığı acı, onu daha da yalnızlaştırmıştı. Kraliçe artık, ay çiçeklerinin büyülü gücünün kendisine bir faydası olmadığını düşünüyordu. Çünkü ölümsüzlük, sevdiklerini kaybetme acısını dindiremiyordu. Kraliçe Amitis, bir karar aldı. Son bir kez, gizli bahçeye gitti. Ay çiçeklerinden topladı ve onları bir iksir hazırlamak için kullandı. Ancak bu iksir, ölümsüzlük değil, huzur ve kabulleniş iksiriydi. İksiri içen kraliçe, Lamia'nın lanetlerinden arındı ve ruhu huzura kavuştu. Kraliçe Amitis, ay çiçeklerinin sırrını, güvendiği birine emanet etti ve sonra, gözlerini sonsuza dek kapadı. Babil'in asma bahçeleri ve onun gizemli kraliçesi, efsanelerde yaşamaya devam etti.